3 portakal, yarım su bardağı toz şeker marmelat hazırlıyorum. Bir kısmını kahvaltıda tükettim. Geri kalanına da kurabiye hazırlayacağım. Kurabiyenin içerisine dolgu olarak portakallı marmelat ekleyeceğim. Nefis oluyor. 3 tane orta boy portakalın kabuğunu rendeledim. Kabuğu daha keskin bir aroma veriyor portakal marmelatına. Beyaz olan kısımlarını soydum. Hem evde bulunan 3 tane portakalı değerlendirdim. Hem kahvaltı için bana değişiklik oldu. Kurabiyeye de kullanacağım. Portakalı doğradım. İçerisine yarım su bardağı toz şeker ekledim. Toz şekerde portakal beklerken rendelemiş olduğum portakal kabuklarını 3'er dakika 2 kere suyunu değiştirerek kaynatacağım. 3 dakika kaynatıp süzdüm. Tekrar kaynatacağım. Portakal kabuğu keskin bir aromaya sahip fakat biraz da acısı var. Acısını almak için 3'er dakika, önce 3 dakika haşladım, süzdüm. Tekrar 3 dakika haşladım, süzdüm. Sonra tavaya toz şekerde bekleyen, 6 dakika bekleyen portakalı aldım. Sesim daha düzelmedi. <clears throat> Konuşurken zorlanıyorum. Kusuruma bakmayın. Haşlamış olduğum, rendelediğim portakal kabuğu ocağa aldım. Portakal suyunu çekene kadar pişirdim. Bu süre yaklaşık 20 dakika sürdü. Tabii ki ocağın performansına göre bu süre farklılık gösterebilir. Ben ocağın en küçük gözünde yüksek ateşte pişirdim. Bir dilim limon suyu ekledim. Pişirmiş olduğum portakalı ocaktan alacağım ve blenderdan geçireceğim. Sıcak sıcak blenderdan geçirdim.
Marmelat hazır. Bu şekilde hazırlayıp dilerseniz kahvaltıda benim gibi, dilerseniz kurabiyelerinizi yine benim gibi dolgu malzemesi olarak kullanabilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız. Bugün sizlerle bir tarifi daha anlatıp paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.